Koç ve yükselen Koç sevgili Koç, geçen hafta 9 Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşen dolunay haritanın 11. evini aydınlattı. Sosyal çevrende, arkadaşlıklarında veya uzun vadeli planlarında önemli farkındalıklar yaşamış olabilirsin. Kimin seninle aynı yolda olduğunu, hangi hayallerin artık seni beslemediğini daha net görmüş olabilirsin. Bu hafta ise gökyüzü bu farkındalıkları eyleme dönüştürmen için kapılar aralıyor. Merkür Aslan burcunda retrodan çıkıyor. 5. evindeki bu hareket aşk, çocuklar, hobiler veya yaratıcı projelerle ilgili iletişimi netleştiriyor. Retro sürecinde yanlış anlamalar veya ertelemeler yaşandıysa şimdi konuları açıklığa kavuşturma zamanı. Hafta ortasında Ay burcuna geçtiğinde enerjin hızla yükselecek. Cesaretin ve kararlılığın artarken Venüs-Jüpiter kavuşumunun şanslı etkisi hala devam ediyor. Özellikle ev, aile ve duygusal bağlar alanında güzel fırsatlar mümkün. Ancak Mars'ın terazide Satürn ve Neptün'e karşıt açıları ilişkilerde sabır ve netlik gerektiriyor. Karşındakini anlamadan hızlı kararlar almak yerine dengeyi korumak bu hafta sana çok şey kazandırır. Mars'ın Plüton ve Uranüs'le kurduğu destekleyici uçurtma açı ilişkilerinde dönüştürücü ve sürprizli gelişmeler getirebilir. İletişim, işbirlikleri ve sosyal bağlantılar uzun vadeli fırsatlara kapı açabilir. Hafta sonuna doğru Ay Boğa'ya geçtiğinde hız biraz düşecek. İstikrar, güven ve somut adımlar öne çıkacak. Haftanın mesajı, cesaretin çok ama teraziyi elinden bırakma. Güç dengeyle birleşince kalıcı olur.